Değerli ceviz ve elma üreticilerimiz, malumunuz iç kurdu mücadelesiyle ilgili Akhisar İlçe Tarım Müdürlüğü olarak bahçelerimize kurmuş olduğumuz tuzaklarımız mevcut. Bunların rutin haftalık kontrollerine devam etmekteyiz. Bu kontrollerimiz neticesinde aynı zamanda ceviz bahçelerimizde de meyvelerin durumu ile ilgili gerekli incelemeleri yapıyoruz. Şu anda yapmış olduğumuz incelemeler neticesinde e, ilaçlama tarihimizin artık geldiğini sizlere rahatlıkla söyleyebiliriz. Pazartesi, salı günleri yani on sekiz Mayıs ve on dokuz Mayıs tarihlerinde bahçelerinizi ruhsatlı bitki koruma ürünleri ile ceviz ve elma iç kurduna karşı ilaçlamanızı ilan ediyoruz. Fakat e, şu anda Covid on dokuz sebebiyle on altı Mayıs ve on dokuz Mayıs tarihleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacağından ilaç temininde sıkıntı yaratmamanız adına bu e, on dördü ile on beşi yani Perşembe ve Cuma günlerinde ilaçlarınızı temin ederseniz Pazartesi, Salı günleri e, yapmış olduğunuz ilaçlamanızı rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyoruz. O yüzden e, vakit kaybetmeden pazartesi ve salı günleri eğer ceviz iç kurduna karşı yapacağımız ilaçlamayı yaparsak zarar e, eşiğimizi en alta indirmiş olacağız. Evet değerli üreticilerimiz, elma ve ceviz iç kurduna vermiş olduğumuz ilandan sonra şimdi Çıtak Mahallesi'ndeyiz. Çıtak Mahallesi'nde Ali Rıza Dayı'nın kiraz bahçesine kurmuş olduğumuz kiraz sineği tuzağımızda on iki Mayıs itibariyle ilk kiraz sineği zararlımız yakalanmış bulunmakta. İlk kiraz sineği zararlısını yakaladıktan sonra takip eden süreçte bir hafta içerisinde sayıyı rutin olarak kontrol edip size ilaçlama ilanını iletmemiz gerekiyor. Bu ilan tarihini de bugün itibariyle, bugün on dört Mayıs, on dört Mayıs itibariyle tekrar tuzaklarımızı kontrol ettiğimizde artık ilaçlama tarihinin on sekiz ve on dokuz Mayıs tarihleri itibariyle kiraz bahçelerinde ilaçlanması uygun hale geldiğini tespit etmiş bulunmaktayız. Yine bu ilanı size erken vermemizdeki sebep e, ceviz e, ve elma iç kurdunda size bahsettiğimiz gibi Covid on dokuz kısıtlaması sebebiyle on altı ile on dokuz Mayıs tarihleri arasında sokağa çıkma kısıtlaması olduğundan Perşembe ve Cuma günleri yani on dört on beş Mayıs tarihlerinde kiraz sineği ile ilgili ilaçlarınızı temin ederseniz eğer pazartesi, salı yani on sekiz on dokuz Mayıs tarihlerinde kiraz bahçelerinizi kiraz sineğine karşı tam zamanında ilaçlamanızı yapmış olacaksınız ve malum burada bu bölgede e, gerek Çıtak olsun, gerek Dağdere olsun, gerek Yeğenoba olsun, gerek Hamit olsun, yani burada yoğun bir kiraz üretimi yapılmakta ve bu kirazlar ihracata gitmekte ve en büyük zararlımız da kiraz sineği zararlısı olduğunu düşünürsek eğer zamanında yapmış olduğumuz ilaçlamayla kiraz sineğinin önüne geçmiş olacağız.